Bugün yemek menümüzün akşam yemeğine bugün Arap tavası yapacağım. Arap tavasını da çok güzel yapacağım. Orijinal böyle. Bugün Cemil Efendi'nin, dünya markası Cemil Efendi'nin baharatlarını kullanacağım. Tosun Baba bazını sever şöyle bak. Oh, kadan alım senin. Şöyle ikiye yarttık. Batlıcanı ne olur güzel olur yemesi. Cemil Efendi'nin baharatlarından kullanacağım. Dünya markası, milli yerli. Eti yanda, samırsağı yanda, soğanı yanda, biberi yanda. Bir de Cemil Efendi baharatlarını atacağım içine. Milli yerli dünya markası. Tosun Baba diyecek ya, nasıl attın ağzına, öyle gidecek boğazına. Domates de geldi şimdi, ver şu domatesimizi de.
Organik.
Bu da organik, yazdan kalma şu domatesimiz şöyle. Oo, Hacı Bekir lohumu. Ne tatlı. Tosun Baba da bazını sever. Ha şöyle de gulu gulu yapacak. Arap tavasına devam edecek. İçine de bir de baldıra baldıra şöyle ekmeğe batıracağım. Bugün akşam öğünümde, akşam yemeğimde 4 tane ekmeğim var. 4 tane ekmek yiyeceğim. Şöyle ince ince, şöyle kibar kibar. Bunları şöyle kıyacağım. Ha şöyle. Gözümü yumar kıyarım. Tosun Baba nasıl attın ağzına? Canını seveyim. Hacı Bekir lokması bu. Ha şöyle bu. Ha bunun gibi. Böyle doğrarım, bunu yerim. Heh. Boş ver. Canını seveyim bunun. Oh. Lokma bu, lokma, lokma, lokma. Cücük eti bu. Cücük, cücük, cücük. Tosun Baba'ya değilsiniz ya. Uzun video çekin değilsiniz. Aha size uzun video çekeyim. Biraz sonra kıyma Arap tavası yapacağım bunu. Çok şahane. Soğanı, samırsağı, biberi içinde. İçinin çeşitleri, baharat çeşitleri. Şöyle ne tatlı. Suyun içine atacağım batlıcanı. Ha şöyle. Bak. Bak, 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 bak. Kadan alım senin. Onu da böyle. Heh. Ha şöyle ses etmem. Ben video çekerken ha, ben içine girmem videonun. Ha. Ha şöyle. Yeter mi Memiş bunu çektiğim? Daha çekeyim mi?
He.
Allah Allah. Oh kadan alım senin, koy. Canını seveyim ulan. Ulan karnımın içinde yemekler gulu gulu yapıyor. Gulu gulu yapıyor. Gulu gulu yapıyor yemekler karnımın içinde şöyle. Oh. Canını seveyim senin. Oh. Bak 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 bak. Oh. Ne?
Nasıl attın ağzına? Et de gitti. Aha. Böyle çiğ çiğ ağzına. Hadi yeter. Gulu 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 gulu.